Arkadaşlar yedi bin kupa olmak için bir ya da iki saattir bu oyunu oynuyordum. Gerçekten olmayı da başardım yani. Giray sayesinde bir şeyler yapmaya çalıştık. Ve yaptık abi yedi bin kupayı. İşte bu değil mi Giray? Giray galiba bugün e, on bin kupa olmak istiyor. Aa, telefonu kapatmış. Niye kapattın? He, kapatmamışsın. Arkadaşlar bir dakika Giray. Ee, bir dakika Giray'cığım, ben hemen şuradaki ben arkadaşlar şimdi arkadaşlar ben şimdi kodları deneyeceğim bu arada. İlk kodumuz Lucas. Ben Lucas'a çok şans veriyorum. İnşallah da olur yani. Abi Lucas. Lucas. Ha, Lucas destekleniyor, tamam. Tamam lan Lucas. Ha, şimdi Lucas adlı kişiyi destekleniyoruz. Hemen bir de şuradaki mega kutuyu açtım ve beş yazdı. Uf. Uf ya. Tüh. Üstteki mega kutu açalım. Büyük ihtimalle bundan, bundan da beş yazacak ama. Ya yüz elli şey hangisini vereyim? Arkadaşlar geri, geri çıktı Giray'a dün. Alkışlayalım. Buradaki mega kutuyu açıyorum, inşallah altı yazar. Ya beş yazdı, lanet olsun ya. Uf abi hiç kartlar vermedi. iki mega kutu açtım. Hiç kartlar vermedi ya. Olsun ama yedi bin kupa olduğuma sevindim. Değil mi C P T? Ama Mortis'i fullleyeceğim ya. Fulllemeyeceğim de yani bayağı seviyesini arttıracağım. Alt seviye olacak galiba Mortis. Efendim. Seviye altı oldu abi Mortis. Evet. Ben niye anlatacaktım Giray'cım? Gale mı? Ha arkadaşlar daha demin Giray'a yedi yazmıştım. Gerçekten ama yani gerçekten yedi yazdı ve içinden bir şey bir kartla çıkmadı. İki tane aksesuar çıkmış. Ay keşke kartla çıkar ya. Hayır abi. Ben süper ender, enderler eksik var ya, onları vereydin yani. Arkadaşlar bundan sonra bu arada mega kutu yok, kırk, yani altmış beşi de açtığım için bundan sonra artık mega kutu olmayacak. Bunu söylemiş olayım. Ya ben bundan sonra bir Mortis deneyeceğim abi ya. Mortis bayağı bir arttırdım yani çünkü. Artık arttırıyorum kardeşim. Bu hayatım Aa, Laz Kopat. Şaşırdım gerçekten, Laz Kopat olmuş, çok şaşırdım.
Sahte. Sahte olmasaydı bu kadar hızlı ölmezdi. Sahte Laz. otuz bin kupa. Hadi bakayım, bak işine, bak işine Laz. Sana kazıklama Laz. Abi bu taktik ya. Abi bu maç yani kaybedebiliriz. Bir şey olmaz arkadaşlar, şimdi ben şöyle oynayacağım. Bununla. Ne oynuyorum? Giray kaçış karakterim Mortis. Alt seviye çıkarttım. Arkadaşlar burada sizle birlikte Giray'ı da şey yapmaya çalışacağız. Neydi Giray'cım ya? Ben bugün Giray şey yapabilirim inşallah da telefon öyle bir ısınmış ki. Bilemezsiniz. Arkadaşlar bu videodan sonra artık e, şeyi bırakacağım yani. Şey, video çekmeyi bırakacağım da sanki altı seviye olunca bunun menzili bir tık daha uzamış değil mi? Bu kadar gitmiyordu abi bu ya. Evet daha abi Mortis'in menzili daha uzamış ya. O zaman uzaması işimize gelir de çok uzamamış da galiba. Bu yani Mortis oynamadığım için bilmiyorum. Abi ben bunun içinden geçerim. Aa orada birisi var. Jesse, Jesse benim içimden geçer abi. Düşünsene kanki yedi yüklü bir e, bul. Sıfır yüklü bir Poco yenildiğini. Gerçekten. B'yi ben aldım kanki. Bakın Mortis güzel kartmış lan. Nerede oynamıyorum ama burada çok efsanelik yaptım. Rezil yani. O zaman bula ben rezil derdim gerçekten. Hem de öyle bir öyle böyle bir rezil değil. Şimdi adamın yanına gittiğim gibi o seni öldürdü. Çünkü bunu yenerim de o yüzden. Abi ben çok güçlü çıktım lan. Abi ben nasıl bir Mortis delisiyim? Gerçekten Mortis senin şimdi senin şimdiden bir beş yükün oldu be. Abi şurada Tik var ya, o Tik çok iyi oynuyor ben. Ama şimdi yani öldüre, ölecek o Tik. Gel buraya Tik. Seni öldüreceğim. Oğlum burada kaldı. Oğlum öleceğim. Ben öleceğim. Sen de ben öleceğim.
Abi ne yaptık? Oğlum nasıl ya? Ben Mortis'te ne yaptım öyle orada? Sen öldürdün ama Mortis'te ben katliamı ya katliam yapan bendim. Arkadaş çok güzel katliam yapıyorlar. Arkadaşlar Mortis'in prosu çıktım be. Değil mi Alperen?
Hı hı.
Mortis prosu burada karşında prosu. Mortis prosu karşında prosu. Adam Mortis altı seviye ha. O yüzden bu kadar iyi hızlı yendim. Abi normalde Mortis bilir gibi bin vurmuyordu. Şimdi o çok iyi ya Mortis. Benimki altı seviye kanki, ne diyor? Hayır. Abi Bibi'ye karşı Mortis nasıl yenilebiliyor ya? Ama Tara olsa yenilmezdi. Hem de on iki yükte bir adama. Tara güçlü de. Aga adamın aksesuarı varmış. Arkadaş koltuğun aksesuarı aşırı çok güzel ya. Kanka adam geliyor, beni yardım et. Ha git geliyorum. Oğlum tek attı. Ben bu köşede saklanıyorum şimdi. Aha C B T orada öldü. Allah ekber, kurbanımız C CBT oldu. Ben abi ikinci konuk olmaz direkt kendimi gaza atacağım. Çünkü yenemeyiz abi. Adam on üç yükü var, bizim daha sıfır. Keşke bazı kişiler. Yenemeyiz abi, sıfır yükümüz var. Adamların on üç, on üç, on beş pardon geri alıyorum. Nereden bilirsin on altı bir şey. Ben gideyim artık kendin kardeşim, kardeşim ben gaza mermimi harcıyorum. Ben gaza gittim kardeşim benim. Ya git gaza sen de öl ya. Adam diyorum tek attı abi, o nasıl güçlü. Adam Gmail yazmış oraya. Adamın adı Gmail. Bakalım senin kaç kupa lazım? Oo az kupa lazım ha. Yok. Kaç kupa lazım? yetmiş kupa lazım. Tamam tamam ben bugün G olmazsa on bin kupa yapabilirim belki. Ama o da belki. Belki. E senin aksesuarın yok ki çıksın. Ya oğlum ya. Milli piyango. Hay hay. Milli piyango. Hay hay. Arkadaşlar biz burada bugün reklam yapıyoruz. Ama nasıl aldın onu?
Hayır lan, adamın mermisinin kucağına gittim ha. Ya bu maç sen alırsın kanki. Bu maç sende. Ya sen nasıl yeşilsin, nasıl bir şeysin ya? Olsun, ben bir kupa kazandım. Sen sen iki, iki ya da üç.
Çakallık. Tekrar gideceğim de.
Ben normal Mortis oynayacağım ya. Bunun şapkası benim gıcık ediyor. He, keltoş olmayı daha çok seviyorum ben. Şapka daha kötü be. Ha, nasıl ses çıkartıyor? Mortis. Söylemeyeyim, yapamayacağım. Abi nasıl direkt? Oğlum onların nasıl da direkt e, dört yük olabiliyor ya Mike'lerin?
Kafa bekliyorum.
Evet, hile kullanıyorlar. Abi bu oyun millette yük hilesi var ya.
Çantamızı alıyor.
Yok bence yük hilesi olsa da ama şu an sınırsız yük. Ya onun tövbe tövbe ödüm patladı lan öyle. Yük al. beş yük varsa biz tamam, bu maç bizde olması gerekiyor çünkü beşin yük. sekiz bit daha yeni geliyor. sekiz bit daha Ankara'ya yeni geliyor kanki. Bunlar burada ne yapmış o kadar ya? Ben şimdi bir abi ya şu Gale, sen buraya Gale seçme bence ya. Gale'la Gale olmadığı zaman daha iyi oynayabiliriz. Gale, Gale seçme sen ya. Abi çok güzel bu oyun ya. yedi bin kupa oldum ya. O çok, o bana yeter abicim.
Siz hızlı, hızlı paylaştığı gelin olun değil misiniz? Hı hı. Hemen şunu.
Arkadaşlar size yüzde yüz diyorum. Diğer ki yıla kadar ben burada, ben bu oyunda yani. Allah Allah. Onu tövbe tövbe. Bu oyunda ee, yani otuz beş bin demeyeyim o zaman imkansız olabilir belki de yani. yirmi bin kupa olurum. yirmi bin kupa oluruz değil mi Giray? Sen yirmi iki bin falan olursun, ben yirmi bin olurum. Diğer ki iki bin yirmi ikiye kadar. iki bin yirmi iki Aralık'ta, Aralık'a kadar falan. Aga nasıl kazandık? Konuşurken konuşurken kazandık lan. mister Meat'in robotu, robotu bize yaradı. Bir şey söyleyeyim mi? Giray biz ne yaptık? Şov yaptık.
Bakalım ne yapıyor. Başkan yardımcısı ben başkanım. Arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın. İyi be, iyi be. Kahramanlık. Bakın. Tamam, gelebilirsin şimdi. Arkadaşlar e, siz yorumları falan yazın. Bakalım. Oğlum şu adamın şeyi kaç? Adamda böyle otuz dört savaşçı mı? Bir tane efsane vardır artık. Adamda Grove varmış. Grove. Aa doğru şey vardı aslında. Giray. Ne diyor seni e, on bin kupa yapar mıyız bugün? altmış sekiz mi?
Ve ve yaşanmış bir olay. Kırıkkale'de sekiz liraya su içtim. Ha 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 ha. Herkes böyle.
Hem de Sakura. Kız. Sakura Spike. Sakura Spike'ım gitti Spike'ım. Öldü benim Spike'ım. Lazali sen seni say ben Lazali'nin şarkısını yapamıyorum. O ben giren arkasına duracağım.
Bu işte bir tane koyun var diyor. Bir üç koyun. Ben diyor,
Tepeme ulti attılar. Kafamdan kafamdan vurdular. Öldü benim Spike'ım. Ya kes ya, ben bu Lazali'nin şarkısını söylemiyorum. Ben Lazali ya. Ben Lazali ile aynen. Oğlum bunlar nasıl vuruyor ya? Çirkef misiniz siz? Emcan gücü yapıyorlar. Adamlarda emcan gücü var. Oha kırk. Biz buna yenemeyiz. Ha? Giray ben seni bugün e, bu yılı üç yüz kupa çıkartırım. Ya da yarın bak kanka sana gerçek diyorum. Yarın yani sen e, saati bitese kadar arkadaş burada cumartesi günü iki tane video gelecek. Yarın yani. Yarın pazartesi günü bir video, cumartesi günü inşallah dua edin de iki video gelsin. Değil mi Giray?
Öldürenlerden mi?
Cumartesi günü diyorum iki tane video gelecek inşallah gelir. Giray'ı bir kere bu arada Giray seni bugün on bin yapmayalım. Yarınki videoda yapalım seni on bin. E, o zaman şey yapalım.
Buna bayağı
Giray ya hayır ya. Yarınki videoda seni on bin şey yapıp kutlayalım.
şöyle bir şey oldu.
Seni yarın on bin kupa yaparız. Kutlayalım.
İşte onu dedim ben de. Ben bugün niye bırakalım o zaman? Anam kaç. O zaman beni öldürecek mi?
Süper ya. Oo.
Aga bunlar fena lan. Abi Rosa geliyor. Rosa bak Rosa. Rosa beni alamazsın. Beni bunu unut.
Dayının biri geldi. Eline şap. Hoca da.
Ee, ben kaçak oyuncum. Zaten abi buna hızlı suikastçı diyorlar galiba.
Yan tarafta
Madi yürüyüşü yavaş ama vurduğu zaman uçuyor abi bu ya.
eşekler var şimdi.
Cebet onu e, Popo dört böyle bir şey onu, onu öldürse aslında hiç sıkıntı olmaz da. Öldü o öldü. Çöp oldu. Allah. Rosa'dan kaçarım. Rosa beni öldüremez. Öldürmeyecek ya. Tepeme ulti attım öldü benim. Oha şu ya aga ya. Daha dur takım var. Ben de hesaplaşma kaldı zannettim.
Bu saat
Güzel seni bugün ben bayağı bir kasacağım ya. Kasacağım ama on bin yapmayayım. Yarın seni on bin yaptık diye kutlarız be. Yarınki arkadaşlar e, videonun başlığı bu. Girelim on bin kupa yaptık. Allah'ım tövbe tövbe. Iy, ölür, ölüyordum.
Oğlum. Kaç dakika? Kaç dakika mesela? Kaç dakika bir tane? Ha, o da on dakika sonra bitiyor, tamam mı? Bak çok oynuyor. Yani evet, bana bitirir.
Arkadaşlar benim on dakikam var. Ya arkadaşlar şu an amacımız zaten geri kasmak olduğu için ben burada şey seçiyorum. Rosa'yı seçiyorum. Arkadaşlar ben bugün geri pek kasamayabilirim, onu biliyorum da yani. Ama yani bayağı elimden geldiğince kasabileceğiz. Bu yine on dokuz yirmi dakikalık video olacak. Arkadaşlar benim videom çok uzun. Ellemeyin siz. Benim videom uzun. Kısa yapın diyorsanız yapayım. Sıkıntı yok yani. Ama ben yani ne bileyim. Ben arkadaşlar otuz dakikalık video on dakikalık zannediyorum. Öyle bir şey yani. Benim can ders bitiyor o zamana kadar. Bir videoda benim can ders bitiyormuş.
Ya. Anında bir lira para diyor.
Aga ne oluyor? Tövbe bismillah ya. Nasıl bir Frank? Frank'in artist Frank. Ya bana iki mega kutudan artık bir kartaj vermediğine göre artık yani bir destansı falan vermesi gerekiyor. Çünkü süper enderler daha bitmedi abi benim. Bu hesapta daha süper ender yok.
O kadar kötü. Ki arkadaşlar biliyor musunuz, ben aslında bu hesabı hiç oynamıyordum. Abi çok yedim ben. Giray görüşürüz. Görüşürüz Giray. Ama on bin olma. on bin olmadan on bin olmadan şey yap, tamam mı? Arkadaşlar bugün videonun sonuna gelelim. Daha fazlası daha fazla video gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz.